Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Sword Race oynayacağız. Oyun Fly Race'e çok benziyor ama bu sefer elimizde kılıç olacak. Sizler için yine çok ilginç ve eğlenceli bir oyun buldum yani. Benim de sizden ufak bir ricam var. Yani bir beş yüz like atarsanız çok memnun olurum. Ama beş yüz like'ı geçmesin, böyle tam beş yüzde dursun, olur mu? Ve tabii ki abone olursan da çok sevinirim. on beş bin aboneye çok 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 az kaldı. Umarım abone olanların bütün dilekleri gerçekleşir. Hazırsanız şimdi oyuna geçebiliriz. Ve gördüğünüz gibi tahta kılıcımızla oyuna başladık. Gördüğünüz gibi ortalıkta böyle slime gibi şeyler var. Slime mı bunlar? Bu slime'ları patlatıp güç biriktirerek buradan atlıyoruz ve para biriktiriyoruz. Sıfır şu anda gördüğünüz gibi paramız. Şöyle bir atlayalım bakalım neler olacak. Oo. Evet tamam, beş bin stada kadar geldik ve bize dört yüz doksan iki para verdi. Bu dört yüz doksan iki parayla bakalım bir şeyler yapabiliyoruz mu? dört yüz doksan iki parayla alabileceğimiz herhangi bir pet yok. En ucuzu iki K, en pahalısı dört yüz K. Yani bu dünyadakiler böyle. Sanırım başka dünyalar da var. Bu arada pet birleştirme makinamız var. Onun haricinde upgrade'ler, yani yükseltmeler de var. Para vererek buradan yükseltmelerimizi yaparak daha hızlı olabiliyoruz. Daha güçlü olabiliyoruz. Depomuzu yükseltebiliyoruz. Güzel güzel şeyler var yani. Bu arada oyunun grafiklerine ben bayıldım. Animasyonları falan on numara olmuş arkadaşlar. Baksanıza güzel patlıyor böyle. Patladıktan sonra böyle dumanlar, duman değil de böyle parçacıklar çıkıyor. Auto swing diye bir şey var bu arada. Sanırım bunu aldığımızda otomatik olarak böyle saldırıyor. Ama tabii ki ben artık oyunlarda fazla Robux harcamıyorum bildiğiniz üzere. Çünkü Robux harcamaktan sıkıldım. Bütün oyunları neredeyse Robux üzerine yapıyorlar arkadaşlar. Yani ne gerek var ya. Böyle kendi kendimize kasılarak da bir şeyler yapabiliriz bence ve yapıyorum da. Sadece böyle çok ucuz şeyler varsa Robux harcıyorum. Öyle pahalı şeylere para harcamıyorum artık. Şöyle birazcık atlayalım arkadaşlar. Autorun ücretsizmiş. Allah'a şükürler olsun. Autorun'u açtım. Ana bir saniye bir saniye. Silah verdi bize. dört yüz kırklık sword verdi arkadaşlar. Broken sword. Kırık kılıç. Bakıyoruz. Harbiden kırık mı? Evet kırık. Ama daha güçlü. Böylelikle sanırım daha fazla böyle güç kazanabiliyoruz. Ya da daha rahat bir şekilde mi parçalıyoruz? Bilmiyorum ama daha güçlü. Bu arada ödüllerimiz de gelmiş. Ödülleri de toplayalım. Evet. iki K coins'i topladık. Bu demek oluyor ki buradaki en dandik peti açabiliriz. Bakalım ne çıkacak içinden. Ve Rare çıktı. Güzel. Rare ile başladık. Common'la başlamamamız çok güzel bir gelişme. seksen güç veriyormuş. Otomatik olarak takmış zaten. Yanımıza dolaşıyor gördüğünüz gibi. Pet Simulator X'teki Pixel Cat'e benziyor. <laughs> Bir de ayrıyeten günlük ödüller varmış. Bir iki K daha topladım. Bir tane daha pet açıyorum. Bakalım bu sefer ne çıkıyor? Common çıktı. Çıkmasan olmazdı yani. Bu da yetmiş güç veriyormuş. Bunu da taktık. Tamam süper. Beşinci günde Legendary kılıç veriyormuş. Bak bu günlük ödül muhabbetini sevdim. Bir de burada başka bir ödül var. Grup ödülleri mi bu? Gruba girip hemen geliyorum arkadaşlar. Beleş ödülü kaçıramam. Hem gruba girdim arkadaşlar, hem de boş bir server'a girdim ve Discord sunucumdan bir duyuru yaptım. Arkadaşlar gelirseniz size arkadaş ekleyeceğim diye. Bu tarz duyurulardan benim de haberim olsun diyorsanız eğer Discord kanalıma gelebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında Discord linkimiz var. Gelirseniz eğer sizin de böyle duyurulardan haberiniz olur.
Birlikte oyunlar oynayıp videolar çekebiliriz. Bu arada hemen grup ödülünü alayım. Evet, süper. Yavaş yavaş arkadaşlarımız gelmeye başlıyor. Şimdi arkadaşlık isteği geldikçe kabul etmeye çalışacağım. Selam Enes abi demiş. Evet arkadaşlar, takipçilerimiz gelmeye başlamış. Böyle yavaş yavaş ekliyorum. Selam verenlerin hepsini ekleyeceğim. Böylelikle friend boost'umuz olacak tabii ki. Bir yandan da kasılıyorum arkadaşlar. Bu arada auto clicker açtım arkadaşlar. Böyle tek tek tıklamak gerçekten insanın canını sıkabiliyor. Böyle auto clicker'la çok hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir nokta yetmiş gücüm var. Hatta iki K'ya doğru gidiyor. Bu arada ödülümüz gelmiş. Tekrar topluyoruz. Bir şey diyeceğim. Ben bu ödülü biraz önce toplamıştım. Oyuna girdim çıktım, bana tekrar verdi. Acaba bir bug mı var oyunda? Bug mı bulduk arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Neyse birazdan yine deneriz. Bir oyuna girip çıkarız. Belki tekrar gelir, bilemeyiz. Saldıramıyorum arkadaşlar. Neyse şöyle bir reset atalım. Aa, oyun bozuldu. Niye saldıramıyorum? Çok ilginç. Neyse bir kere atlayalım şöyle. En son beş K'ya gidiyorduk. Şimdi yirmi dört bine kadar gitti. Ve yeni bir sopa geldi. sekiz yüz altmış gücünde. Hemen takıyorum. Arkadaşlar oyun mu bozuldu ben anlamadım. Niye vuramıyorum bunlara? Alo. Ne oluyor? Örümceği topluyorum. Örümcek neymiş abi? Broken Sword verdi bana. Zaten vardı bende. Bunlar birleştiriliyor mu? Evet, birleştiriliyormuş. Okey. beş tane olduğunda birleştirebileceğiz. Oyuna girdim çıktım, düzeldi arkadaşlar. Artık vurabiliyoruz. Demek ki böyle bug'lar olabiliyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi artık daha da fazla güç topluyoruz. Hem petlerimizden kaynaklanıyor hem de elimizdeki kılıçtan kaynaklanıyor sanırım. Bu arada ödüller harbiden sıfırlanıyor girip çıktıkça. Demek ki bu bir bug. <laughs> Bu arada Friend Boost çalışmıyor galiba arkadaşlar. yüzde sıfır gözüküyor hala. Birkaç kişi eklememe rağmen bu şekilde. Anlamadım gitti. Oyunda birkaç tane eksik var bu şekilde. Neyse atlayalım bakalım. Birazcık para biriktirelim. otuz altı bine geldik bu sefer. Yine high score'umuz yükseldi. Arkadaşlar teleport gözümün önündeymiş bu arada. Birazcık hastaydım, kusura bakmayın arkadaşlar. Dikkatim dağılabiliyor. altı tane rebirth attığımızda diğer dünyaya gidebiliyoruz. Şu anda Forest dünyasındayız. Ve rebirth atabiliyorum şu anda. Attım bir tane rebirth. Rebirth atmak çok da zor değil herhalde. Bu arada rebirth attığımızda gücümüz sıfırlanmıyor. İşin güzeli o yani. Bu arada arkadaşlar aşağıda moblar var gördüğünüz gibi. İlk önce böyle slime'lar var. Ondan sonracığıma örümcek var, zombi var. Böyle kılıçlı zombi var ve büyücü var. Bu büyücüye kadar gelmemiz lazım bizim. Ama biz biraz önce şuradaki örümceği defeat ettiğimiz, yani kestiğimiz için bu ödülü alabildik. Ama ben örümceğe kadar geldiğimizi kesinlikle hatırlamıyorum. Bir rebirth daha atabiliyorum bu arada. Hemen attım. yüz elli K'ya üçüncü rebirth'ı atabileceğim. Ama ondan önce birazcık yumurta açacağım. altmış K'ya bir yumurta açabiliyorum. Şu anda on K'mız var. Bu arada oyunun kodlarına bakmayı unuttum ya. Bir de oyunun kodlarına bakıp geleyim arkadaşlar. İki tane kod buldum arkadaşlar. Bir tanesi update dört. Topluyorum. Şans boost'u verdi. Tamam, güzel. Bir de welcome diye bir kodumuz var. Bunu da topladım. Bu sefer para verdi. iki K para verdi. Oyunun başlangıcında bu tarz ödüller gerçekten çok işe yarıyor. O yüzden bu kodları yazmayı unutmayın. Bir atlayış daha yapıyorum ve ondan sonra altmış K'lık yumurtadan açacağız arkadaşlar. Ve nereye kadar geldik? doksan K'ya mı geldik arkadaşlar? Bayağı ilerledik. altmış K'lık yumurtadan bir tane açıyorum bakalım. Common çıktı. Otomatik olarak taktı zaten arkadaşlar. Toplamda dört tane pet takabiliyoruz. Ve bu petleri tabii ki buradan birleştirebiliyoruz. Zaten bunu söylemiştim. Birazcık daha güç toplamamız lazım bizim ya. Nasıl olsa rebirth attığımızda sıfırlanmıyor arkadaşlar. Bol bol biriktirebiliriz bence. on beş K'dan fazla gücümüz oldu arkadaşlar. Atlayalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz bu sefer. Evet. iki yüz K'yı geçtik. Gayet iyi, gayet güzel. Bu arada arkadaşlar birazcık hastayım, kusura bakmayın. Böyle gözlerim falan kızarmış olabilir. Özür diliyorum o yüzden. Bu arada ne oldu? Oha, boss gelmiş. Arkadaşlar boss'a saldırıyoruz. Boss'a meydan dayı. Acaba boss'tan ne verecek? Çok merak ettim. Sanırım sadece belirli vakitlerde çıkıyor. Bu içinden güzel bir ödül çıkabilir. Baksanıza yüz elli yedi nokta yirmi beş milyon canı var. Ve bunu üç dakika içerisinde öldürmemiz gerekiyormuş. Biz zaten öldürmek üzereyiz. Vurun aslanlarım, vurun yiğitlerim. <laughs> Güzel güzel. Bakalım ne verecek. otuz üç K paramız vardı. Aklınızda tutun. on beş nokta doksan dört K'da gücümüz vardı. Ve bakıyoruz ölmek üzere. Ve öldü. Ne verdi arkadaşlar? Kafasına mı vuruyoruz şu an? Ödül olarak böyle bir şey verdi. Free olarak açabiliyoruz. on K coin verdi. Yani on K para verdi. Yani on K para da çok da bir işe yaramaz ama yapacak bir şey yok. Oha, burada bir sürü kılıç birikmiş bu arada. Bunları bir birleştirelim. sekiz yüz seksenlik oldu. Equip best diyelim. Şunları birleştirelim. Bunlar bir halta yaramaz. Tamam. sekiz yüz seksenlik yeni bir kılıcımız var. Kırık kılıç. Ve parlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ödüllerimizi de şöyle bir toplayalım tekrar. Bu sefer çıkmayacağım. Bu altmış K'yı almam lazım. Rebirth için bayağı bir istiyor. Şöyle bir altı Rebirth açalım da bir yeni dünyaya gidelim. Bakalım neler varmış orada. Ve atlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık kasılıp geliyorum. Arkadaşlar ben birazcık kasılayım dedim ama abartmışız ya. üç yüz kırk beş K birikmiş. Bu demek oluyor ki altmış K'lıklardan bir tane daha, birkaç tane daha hatta açabilirim. Rare çıktı. Güzel. Bir tane daha açalım. Common çıktı. Bir tane daha açıyorum bakalım ne çıkıyor. Yine Rare çıktı. Güzel. Tekrar bir tane daha ve Common çıktı. Ve bir sürü silah çıkmış yine. Bunları da birleştiriyoruz. Oo, bir nokta yetmiş iki K oldu. Tekrar birleştiriyorum. Bu arada birleştirdikten sonra bir kez daha birleştirebiliyoruz yani, haberiniz olsun. Equip Best diyorum. Evet, iki buçuk K'lık yeni bir kılıcımız var. Grave. Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Bunların hepsini birleştireyim de yer kaplamasınlar. Ve yeni petlerimiz üç nokta altı K'lıklar arkadaşlar. Gayet güçlendik ve kasılmaya devam ediyorum. Bu arada like beş bin diye de kod varmış. Bunu da bir toplayalım. Ne verdi? Süper Luck verdi. Keşke biraz önce girseydik bu kodu. Neyse. Bir tane daha rebirth atıyorum. Toplamda üç rebirth'ümüz oldu. Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde aslında altı rebirth atıp gelsem güzel olur.
Bekleyin, hemen geliyorum. <laughs> Ve arkadaşlar altıncı rebirth'ümü attım bile. Sizlere bir de farklı şeyler göstereceğim. Weapons'larım var. Gördüğünüz gibi yirmişer K'lık iki tane weapon'ım oldu. Legendary Flammenburger, ne okuyamadım. Değişik bir ismi var. <laughs> Bunlardan beş tane olsa birleştirsem efsane olacak ama tabii ki iki tane çıktı sadece. Ve artık ikinci bölgeye teleport olabiliriz. Çöl haritasına geçiyoruz arkadaşlar. Burayı da bir inceleyelim bakalım neler var. Bu arada kılıç çok fena parlıyor, böyle elektrikleniyor gördüğünüz gibi. <laughs> Burası da çöl temalı bir haritamız arkadaşlar. Buradaki yumurtalar beş yüz K ve üç buçuk milyon. Oyuna ben bayıldım. Keşke daha önce keşfetseymişim ya. Vallahi güzel oyunmuş arkadaşlar. Şöyle bir ödüllerimize de bakalım. Yeni bir yumurta ödülümüz gelmiş. Evet, common çıktı. Bir işe yaramaz. dört yüz K ödül gelmiş. Bunu da bir toplayalım. dört yüz K'mız var. Şu beş yüz K'lık yumurtadan bir tane açabiliriz. Arkadaşlar buraların mobları daha farklı, daha güçlü Minecraft canavarları var. Gördüğünüz gibi beş yüz K'ya kadar, hatta ne beş yüz K'sı. Bayağı gittik. yedi yüz, yedi yüz otuz K'ya kadar gitmişiz. altı yüz on iki K biriktirdik. Şu beş yüz K'lık yumurtadan bir tane açalım bakalım ne kadar güç veriyormuş. Rare çıkarttık. Hemen bakıyorum. on dokuz K gücü var. Çok iyi abi. Bayağı güçlendik. Videonun başında beş yüz like istedim arkadaşlar ama eğer yedi yüz elli like gelirse oyuna devam ederim. Ne yapayım arkadaşlar, like gelmiyor yani. Like istiyorum. Çok bir şey değil ki, öyle bir tane tuşa basacaksınız. Sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.